Burada bizim bak o tarafa geç. Öğretiyor. Serhat uzak olsun uzak.
İlk defa kullanıyor.
İlk defa kesiyor.
İlk defa kesiyor.
Öğrenecek. O da kesmek istemişti. Ben şey alışkanlığında böyle görüyor da. Ben şey yapmamıştım şimdi. Dedim keseceğim dedim.
Yapamaz diye mi düşünüyor?
Ya şey ya, kızım bunlar buralarda zor zor, zor zor zamanı zor.
Ha.
Kastamonu'ya götürdük ya camiye.
Ha.
Onun için ben şimdi böyle bir
Malım kıymetli diyorsun.
yok şimdi artık daha yok. Artık şey yapıyorum, öğrensinler diye.
Babaya. Öğrensin tabii.
Devam et. Başka başka gidiyor.
Tamam bana bırak baba.
Bak sana bırakayım da şey yok mu?
Tamam ayağını çek.
Bana bırakın. Hayatı zaten bunu seviyorum tamam mı? Bana ustalık taşıyor.
Öğreniyor işte. Yok öğreniyor o yüzden bana bırak. Sen Kastamonulara gel Allah Sivaslısı. Odun kes. Sahnelerden şeye, köye odun kesmeye.
Rezil yapıyorsun rezil. Ne yapayım? Bir şey demiyorum ben.
Bırak.
Gördün mü?
Nerede ben bilmiyorum.
Ustayı gördün mü? Öğren işte, öğretiyor sana, geç.
Ayarı nerede bilmiyorum ki, onu söylemedi bana.
O altında bir yerinde ama öğrensin diyor. Kafama gözüme bir şeyler geldi.
Sırtımdan çıkardım.
Şey değil, toz.
Ha?
Toz toz.
Hayır.
Nereden çıkardın?
Yukarıdan.
Sırtına şey ya, sivilceyi şey. Sivilceyi.
Ben de diyorum ayarı yok mu bunun? Kesmiyor diyorum.
Babam yorulacak, sana verecek, o zaman öğrenirsin. Neresine basıyorsun baba?
Bence altı. Ha yine.
Bilmiyor ya yerini. Yerini bilmiyormuş ya. Öğrensin.
He. Yukarıdan yukarıdan.
Yukarıdan başla.
Bundan uğraşıyor. Biter mi bu? Aşağıdan.
Tam odunluk oldu.
Yukarıdan. Onunla uğraşıyor bak. Dünyanın benzinini harcıyor. Yok benzin zaten içinde. Odun duman.
Baba bunları şeyle mi?
Bunlar şeyle.
Keserle.
Yukarıdan yukarıdan. He.
Oraya gidiyor. Orası bitti mi?
Burası ayrı bitti de orada kal. Öğrensin öğrensin. Bak şey çürüye geldi. Bak. <laughs>
Ha? Nasıl benzin kokuyor?
Var ya.
Baba bu kimin köpeği?
Bir hata yaptım kızım ben.
Bu kimin köpeği baba?
Kimin olursa olsun bir hata yaptım.
Niye?
Benzini aldırtmadım size şey verip de.
Keşke söyleseydin.
He?
Keşke söyleseydin alırdık.
Ya tüh tüh.
Ama nereden aklına gelecek?
Benzinciden 3-4 kilo alsaydık, 4 kiloluk bidon.
Aynen.
Ondan sonra o bana yeterdi. Bunu keserdim ben. Ama bak ben onu bak keserim ben ya.
Bunu derken bunu kesemez. Bu nasıl keseceksin? Yok canım. Keser mi baba onu? Çok kalın ama.
Olsun. Şimdi kızım bak bak çürük bak gel. Çürük görüyor musun?
Ha.
Bak bunu böyle, tamam mı? Ondan sonra böyle, bunu da buradan böyle.